Motorola Moto E22i'nizi %100 şarj ettiniz, cebinize koydunuz ve telefonu hiç kullanmadığınız halde pilin neden bu kadar hızlı tükendiğini merak ettiniz mi? Gerçek şu ki, sorun telefonunuzda olmayabilir. Arka planda, sözde sessiz katil uygulamalar bulunuyor. Bu uygulamalar sessizce çalışır, senkronize olur, verileri takip eder ve enerji tüketir ama bunu belli etmez. Telefonunuzu çökertmezler veya uyarı göndermezler, fakat saat saat pilinizi yavaşça tüketirler. Bu videoda, hangi uygulamaların sorumlu olduğunu, arka planda nasıl çalıştıklarını ve Moto E22i'nizin sunması gereken tam pil ömrünü geri kazanmak için atmanız gereken adımları açıklayacağız. Motorola Moto E22i, pilleri sessizce tüketen sessiz katil uygulamalar. Motorola Moto E22i gibi modern giriş seviyesi telefonlar, iyi bir donanım sunar ancak amiral gemisi cihazlarla karşılaştırıldığında sınırlı pil kapasitesine ve enerji yönetimine sahiptir. Bu durum, arka planda çalışan, wakelog alan, radyo modüllerini aktif tutan veya sensör ve sunucuları sürekli sorgulayan sessiz katil uygulamalara karşı daha hassas olmalarını sağlar. Bu tür davranışlar, normal bir günü akşam olmadan şarj arayışı ile geçirmenize sebep olabilir. Aşağıda bu sessiz katillerin ne olduğunu, Moto E22'den nasıl tespit edileceğini, teknik olarak neden önemli olduklarını ve hemen uygulayabileceğiniz adım adım çözüm listesini açıklıyorum. Sessiz katil uygulamaların yaptığı şeyler, kısa teknik açıklama, gizli pil tüketimine yol açan bazı temel davranışlar vardır. Arka planda uyanmalar, wakeloglar. Uygulamalar ekran kapalıyken görevlerini yerine getirmek için sistem wakelogları alır, senkronizasyon, indirmeler, konum kontrolü. Kötü uygulanan veya çok sık kullanılan wakeloglar ciddi enerji tüketir. Agresif arka plan senkronizasyonu. Sosyal medya, haber ve mesajlaşma uygulamaları genellikle sunucuları sık sık sorgular veya içerikleri günceller. Verimli push mekanizmaları yerine her erişimi radyo modüllerini açar ve CPU'yu çalıştırır. Sürekli konum, sensör erişimi, navigasyon, fitness ve bazı reklam siteleri arka planda GPS veya sensör verisi isteyebilir. Bu ciddi pil tüketimine neden olur. Gizli arka plan servisleri, hatalı sistem uygulamaları. Bazı üretici veya üçüncü taraf servisler görünür bir arayüz olmadan çalışır, fakat kaynak tüketir.
Motorola cihazlarda ekstra pil izinleri ve gizli menüler bulunur. Bu davranışı etkileyebilir. Bu davranışları anlamak, sorumluyu tespit etmeyi kolaylaştırır. Aradığınız tek kötü uygulama değil, birçok uygulamanın gösterebileceği kötü davranışlardır. Moto E22'inizde suçluları nasıl tespit edersiniz? Sistem araçlarıyla başlayın, çoğu kullanıcı için yeterince doğru sonuç verir. Ayarlar pil uygulama kullanımı. Android, son tam şarjdan bu yana uygulama başına pil tüketimini gösterir. Listenin üstünde beklenmedik uygulamalara bakın, aktif olarak kullanmadığınız uygulamalar. Arka plan etkinliği ve izinleri kontrol edin. Şüpheli bir uygulamanın uygulama bilgisi sayfasını açın ve arka plan etkinliği, pil izinleri ve konum izinlerini gözden geçirin. Arka planda sınırsız çalışmasına izin verilen uygulamalar şüpheli adaylardır. Üçüncü taraf uygulamaları izole etmek için güvenli modu kullanın. Moto E22i'yi güvenli modda yeniden başlatın. Sistem yalnızca önceden yüklenmiş uygulamaları çalıştırır. Eğer pil tüketimi güvenli modda kayboluyorsa, muhtemelen indirilen bir uygulama suçludur. Gelişmiş, Battery Historian, ADB araçları. Geliştirici araçlarına hakimseniz, Battery Historian ve ilgili izlemeler wakelock olaylarını, CPU uyanmalarını ve kesin zaman damgalarını gösterir. Derin analiz için çok değerlidir. Yaygın suçlular, önce bunları kontrol edin. Deneyim ve kullanıcı topluluk raporları, Android telefonlarda sık görülen suçluları gösterir. Sosyal medya uygulamaları, Facebook, Instagram, TikTok, sık arka plan yenileme ve medya ön yükleme. Kalıcı bağlantı kullanan mesajlaşma ve WhatsApp uygulamaları, Telegram, WhatsApp varyantları. Konum ağırlıklı uygulamalar, Windows haritalar, fitness takipçileri. Kötü kodlanmış reklam stokları içeren ücretsiz uygulamalar. Not: kesin liste kullanıcıya göre değişir. Kritik adım, kendi pil kullanım ekranınızı kontrol edip doğrulama yapmaktır. Pratik adım adım çözüm, hemen yapın. Pil uygulama kullanımı kontrol edin ve kısa bir liste oluşturun. En çok pil kullanan 3 ile 5 arasında uygulamayı belirleyin. Şüpheli uygulamalar için arka plan etkinliğini sınırlayın. İzinleri gözden geçirin ve sıkılaştırın. Gerekmeyen uygulamalardan konum veya arka plan konum izinlerini kaldırın. Otomatik başlatma izinlerini de kaldırın. Pil tasarrufu, adaptif pil kullanın.
Uzun kullanım gerektiğinde sistem pil tasarrufunu açın. Adaptif pil, az kullanılan uygulamaları sınırlandırabilir. Hatalı uygulamaları kaldırın veya değiştirin. Kısıtlamalara rağmen yüksek kullanım gösteriyorsa kaldırın ve pil davranışını izleyin. Önemli uygulamalar için daha hafif alternatifleri düşünün. Sistem Moto uygulamalarının ön bellek veya verilerini temizleyin. Motorola forum ve destek belgelerine göre bu, anormal pil davranışlarını düzeltebilir. Gerekirse güvenli modu kullanarak doğrulayın. Önleyici ayarlar ve iyi alışkanlıklar. Bilinmeyen uygulamaların otomatik başlatmasını engelleyin. Uygulamaları ve sistemi düzenli olarak güncelleyin. Widget ve canlı duvar kağıtlarını sınırlayın. Mümkün olduğunda Wi-Fi kullanın. Mobil radyolar daha fazla enerji harcar. Ne zaman ileri seviyeye geçilmeli? Wakelog veya OS sorunları. Hiçbir uygulama aşırı pil tüketimi göstermiyor ama telefon hala hızlı tüketiyorsa, sistem wakelogları veya hatalı firmware olabilir. Battery Historian izlemelerini çalıştırın. Wakelogları, CPU uyanmalarını kaydedin ve uygulama UID'leriyle eşleştirin. Hangi sürecin wakelog tuttuğunu gösterir. Fabrika ayarlarına sıfırlama veya OEM desteği. Sistem bileşenleri sorumluysa veya davranış bir güncellemeden sonra başladıysa Motorola desteğine başvurun veya yedek aldıktan sonra fabrika ayarlarına dönün. Son kontrol listesi, hızlı referans. Ayarlar pil uygulama kullanımı, en çok tüketenleri belirleyin. Arka plan etkinliğini sınırlayın. Arka plan konumunu iptal edin. Sorunlu uygulamaları güncelleyin veya kaldırın. Hafif alternatifler deneyin. Üçüncü taraf uygulamaları izole etmek için güvenli modu kullanın. Gerekirse Battery Historian ile izleri kaydedin ve destek alın. Sessiz pil katilleri kendilerini göstermez. Telefonunuzu arka planda uyandırır. Radyoları ve sensörleri çalıştırır ve sizi sürekli şarj aramaya zorlar. Ancak teşhis ve çözüm basittir. Moto E22i'nin yerleşik pil raporlama ve izin kontrollerini kullanın. Hedefe yönelik kısıtlamalar uygulayın ve sadece gerekirse geliştirici izlerini kullanın. Videonun sonunda, umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.